Hellas Verona ile beraberiz. Tebrik ederiz. Zorlu bir mücadele oldu. Bu zorlu maç hakkında neler söylemek istersiniz? Galip ayrıldınız maç sonunda.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Rakibin ayaklarına sağlık. Çok güzel maç oldu. Beklediğimiz zorlukta bir maç oldu. Biz bunu biliyorduk böyle olacağını. Geç gol bulduk. Zor goller attık. Basit goller yedik her zamanki gibi. Ama <coughs> kalecimiz İlker'e gerçekten ekstra parantez açarak teşekkür etmek istiyorum. En az 5 tane karşı karşıya net gol olabilecek pozisyonu çıkarttı. Gerçekten bu hafta fazlasıyla iyi bir maç performans sergiledi. Hepimiz defanstan orta sahaya ileriye kadar, hatta rakip arkadaşlar, kenarda destekleyen arkadaşlara kadar hepsine çok teşekkür ediyorum. Playoff'ları kalmayı garantilemiştik. Bu turda geçeceğimize emindik. Zorlandık ama geçtik, mutluyuz. İnşallah bundan sonraki maçta da yine aynı tempoda, yine aynı güzellikte bir futbol oynayıp galip gelmek istiyoruz. Sözü çok bir şey bırakmadım geriye ama sözü ikinci kaptan Mali'ye bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Çok zorlu bir maç oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü maç 20 dakika berabere gitti. Golü atan kazanacaktı. Biz öne geçtik. Farkı biraz açtık. Yakaladılar. 3-3 oldu ama tecrübeyle kazandık diyebilirim. Çünkü her zaman söylediğim şey bu. Biz 3-3 olduktan sonra da soğukkanlılığımızı koruduk. Özellikle ben de Erman arkadaşımın söylediği gibi İlker'e parantez açarak teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu galibiyette çok çok büyük payı vardı.
İlker!
Gelen maçta aynı performansı bekliyoruz ondan. Ayrıca Endi'ye de büyük bir alkış istiyorum aslında. O da maçı koparan isimlerden biri oldu. <laughs> İkinci maçta görüşmek üzere diyorum. Herkese başarılar.
Hayırlı akşamlar.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Başarılar.